Giderim gurbete geri gelinmez, kim ölüp de kim kaldığı bilinmez. Ölürüm gurbette gözüm yumulmaz, kefenimi sararım ola yar beni. Babamın adı Ahmet, anamınki Mavuş, benimki Aşur, soyadımız Sarıtaş, Kelaşur. Dedemin adı, dedemin. Yemek pişirir. Bostanların oturacak.
Haydar mı? Hırlan hırlan gel.
Bak ben tanıyamam, Güldan'ın torunuymuş.
Ne diyorsun sakallıyı? Öpeyim bir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim canım.
Çayı da var da.
Eye bak çay olsun gel.
Gel gör daha.
Gel be.
Gel de diyor.
Sen çık kız, seni koymayayım ben.
Gel çirkin domuz benim bu yana gülüyüm ya.
Haydi eye bak çay koy.
Ey mi çekiyorsun Haydar? Emi çirkin tüneş yok.
Bu mu çirkin ben mi? Gözle. Kelaşur.
Kelaşur dayı diyor.
Dedemin adı, dedemin. 45 doğum, 1945 doğum. Benim ev bura, gel bak. Çayın içmeyi. Sonra da Mehmet gibi onlar yaptı, biz yapamadık. Aha bu odun tam, su sazı hep bizim köylüce. Bura harman. Şurada banyomuz. Gulağ'ı tanıyor musun? Gula, Seyit. Onlar benim uşaklarım. Torunum geldi, Aleskel ne ettiydi işte geldi. Çay çay.
Sana kahve yapayım, çay koyayım. Canım benim. 5 dakikada hemen. Sen?
Eye var, oturak. Kahveni iç.
Allah izin ederse kayada türkü çağıracağım senin kurbanın. Allah büyüktür, büyük. Araba kızak bulur hak izin ederse.
He.
Kağıt getir, şuradan azıcık kağıt yırt getir, alırsın.
Al. İşte bizim kiralarda bunlar.
Ya çırak ıslığı olmuş güzel.
Kaç yıllık evlisiniz?
Biz mi 55-56 sene oldu.
Evleneli.
Yedi evlendik, hesap et bakayım. Kaçırdım. Nişanlı mıydı?
<laughs>
Nişanlı mıydı kaçırdım.
Öyle.
Niye evlenmedin?
Ben varıyordum, buna varmıyordum. Onun için o da kaçırdı.
Sen ne dedin bu duruma?
Ne diyeyim, razı oldu. Yok, babam anam bundan yanıyordu.
Çay koy. Eye varak, oturak. Benim acem bildiğim Sivas Usta bileyim İslah'a. Gül Ahmet çağırıyor ya İslah'a. O gavur dağına diyor ya Gül Ahmet. Ben oralara karış karış biliyorum.
Bak.
Oradaydım zaten.
Çıktım baktım gavurdan başına,
İslah'a. Antep'in kazası. Da Zemeri de aynı bizim buranın şeyiydi.
seyrettim obaların elleri.
Mayıs ayıydı. Karna düşmez. Yörükler yaylada.
Piyade komutanı. Biz akşam Azerbaycan dağlardaydık.
Her taraf yemyeşil gitti hoşum.
Piyade komutanı.
Kaç sene yaptın askerliğini?
İki, usta birlikte yaşadım. Böyle komutan bizim Sivas'ı zararlı üsteğimi. Onbaşıyı bile gördüm onun yiğitliğini. Dağda geziyorduk, komandaydı. Onbaşıyı da nasıl dövdüm diye. Pazar günü. Gelmiş ki bana kolluğu sen al, devriyeleri gez, nöbetçileri git. Ondan sonra şey et. Vazife sen, bakardım bak bundan dövdüm, bunu altın aldım, birkaç tane attım. Böyle komutanın karşımızdaydı, o da çağırdı. Biraz o attı, geldik gittik. İki oğlum dedi böyle dedi. Onbaşın kolluğu ama onbaşı dedi buyurun dedi. Kolluğu versen dedi, git ananı bacını karını teslim et buna dedi. Kalktı buna. Bu şarkın Kürtler lika dedi ya. Dikkat demek vur demek. Bizden tarafıydı. Kimse kırılmasamazdı yanımızda. Bayımı beğeniyor mu? Gel bakayım.
He?
Bayımı beğeniyor mu?
Bakak bakayım hadi.
He.
Ne?
Bayımı beğeniyor mu? Gel diyor. Açık mı ne?
Ey Allah iyiliğini versin.
Vay Allah, şu anahtarı götürüyor bay. Gel çek bayımı da.
Elimi de çek gel.
Yolları.
Beğeniyor mu? Gel bakayım.
Hasan Beyli düşünüyor derdinde.
Estağfurullah.
Ulan git.
Aha. Çek istersen.
Dur.
Gel. Ha. Bayımı da bura.
Gel şurada resim çekinek gel.
Ha.
Dur öyle.
Gel.
Şey çatısı.
Bir çökmüş Osmaniye'nin üstüne.
Oranın.
Zorgun yaylasında su koy destine.
Neye var? Gel. Kahvemi.
Ulan hayda.
İyi geçer.
Allah işini rast getirsin kurban.
Gel topla da ikram eyle dostuna, ne hoş kokar şu Erzin'in gülleri, gülleri.
Aha burada açılmış.
Biz burada yatıyoruz. Çak yatımızda da gelen misafirimiz oturuyor.
Oranı pek yıktık. Gücüm yetip yapamıyor.
Anlat bakalım nasıl kaçırdın?
<laughs>
Tuttu aldık ettik. Kolundan tuttuk götürdük. Rahmetli Cibri vardı kardeşi, Yavrum Baham.
Adım Feride, Aşura'nın hanımıyım. 55 yıllık evliyim. Mutluyum. Çocuklarım, gelinlerim, torunlarım var. 7-8 torunum var. Andun İsmail'im. Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm, bu köyde 75 yaşıma değdim. Evet.
73 yoktur ben.
Neyse. Kendimizi küçük meylan eder. 14 yaşım. Okuldaydım. Okuldan çıktım, kaçtım. 3 çocuğum var, 6 torunum var.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
Geçimimizi şimdi 6 ay burada duruyor, 6 ay İstanbul'da çocuklarımızın yanında duruyor. Geçimimizde Allah'a şükür şimdiki hali muhanete muhtaç olmuyor.
İkimiz de yaş ayrı alıyor.
Geçiniyor. Çocuklarımız da bakıyor. Allah razı olsun çocuklarım.
Bahçen bostanında neler var?
Domates, biber, pancar, fasulye, patates, işte. Ufak değil.
Emmi emsallerin kimler senin bu köyde?
Dayım belki de üşük. Bizim mıstık var.
Bayramgilin mıstık. Dudu'nun kaynatası.
Hı.
Şey var Kosan Duran benden büyük. Hacıların Ali'yle. Bilmiyorum onlar işte. Büyük, babam büyük diyor.
Dur ben kahveyi hazırlayayım.
Şey, o Hasan dayının karısı var ya. Babamın emmisinin kızının kızı.
Kızının kızı.
He. Şeyin, anamın emmisinin kızının kızı. Torunu da hastanede doktor. Hülya. Kemal'i biliyor musun? Duran'ın oğlunu. Televizyonlu.
Hı.
O var, var da değiştirdik bunu yeni.
Eskiden.
Eskiden mi?
Ta eskiden çocukluk zamanlarında ilk televizyonu gördüğünüzde kimde vardı televizyon?
Yok. De ta kaç yıllık evliydim ben. Hafife ettik de hafiften gelirken mi söyleyinde gördüm. Tabii şaşırdım, ne diyeyim, görmediğim bir şey şaştık.
Ne yaptın? Oturdun izledin mi?
Orada mı seyredeyim izledim. Sonra da bir köye 2 sene sonra bir siyah beyaz geldi.
Kime geldi?
Bir iki geldi, Koçan Hasan Gile geldi. Cıbılı almış siyah beyaz.
Hı, hep onlara mı gidiyordunuz?
Akşamüstü olunca aynen toplanıyorduk, birbirimizi kırıyorduk, bir izleyek, ne var, ne ediyor diye. O zaman öyle Almanya'dan bacım yollamıştı teypli odaya. Hem kasetliydi hem de irodiyası vardı.
Hı.
Bacısı var bunun Almanya'da, bacısı.
O yollamıştı.
Burnundaki ne?
Ha?
Burnundaki ne?
Kara <laughs> Ha?
Bak şöyle dönmüyor.
Lan bana gülerler la.
Niye takıyorsun onu?
Biz süs olarak.
He?
Süs olarak güzel kokuyor diye.
Süs. He. Her gün yeni bir tane mi takıyorsun? Onu çıkarabiliyor musun?
Çıkarıyorum.
Çıkarıyorsun, yeniden bir daha takıyorsun.
Ha.
Nasıl deldin burnunu?
Ne bileyim çocuklukta kulaklarımı, burnumu inneyle deldiler.
İğneyle.
Aa şu yan odamız vardı, yıkıldı. Pek duruyor öyle. Yeter bura, şimdi gücüm yetmiyor ki yapam. Bize dört kardeş, iki kız. İşte, Niyazi'yi biliyor musun şeyi? Aha. Kızazgil'in Niyazi'yi. Sultanı Sultan koca, o benim bacım. Niyazi'nin karısı. Ben de içiyor mu ki?
Al, iç sen de içeriz.
Ha, ya daha böyle içeyim ben. Tatlı olmuş ki.
Öyle kendinden tatlı.
Sahi mi?
Vallahi.
Güldarı bunun bacılığı.
Küçükken daha çok geliyordum ben buralara.
Ana doğuma ha böyle kapı kapıya büyüdük.
Gel dediğime bak.
Beraber büyüdük bacıydı. İşi rast gelsin.
Güldalayla mı?
He.
Sadeli'nin kocası amcamıydı Cuma'ya.
Bak.
Amcam oğlu valla. Mıstık o. Sadeli bizim Arfe'ne yaşaydı rahmetten. Davud'un karısını. O da rahmetli oldu o da. He, iki çift öküzümüz vardı.
Başka?
Atımız vardı, hayvanımız vardı, koyunumuz, kuzumuz vardı, her şey.
Atımız vardı, eşeğim vardı, 5-6 ineğimiz vardı. 30-40 darımız vardı.
Bu hastalandı, ameliyat oldu.
Neyin vardı?
Koronsat fıtık.
Prostat De 15 seneyi geçti, hiç iyileşmeli yok. Aklımız kesmiyor.
İyi bildin artık, gel çayını iç.
<laughs> Sağ ol.
Vallahi. Sağ ol.
Hadi öpeyim emmi.
Ayaklarına sağlık, seni
Sağ ol, çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah geri gelişin böğründe sana yakışan biriyle gelin. Sağ ol Haydar'ım, işin rast gelsin. İnşallah iki baş dört ayağından gelin. Mutluluklar dilerim sana. Güzel kız alasın.
Ben de
<laughs>
aşağıdan geliyor yarimin göçü, yine mi göç olmuş canımın içi. Koyunda saklarım merdiven saçı, belki cenazem ilazım olur. Hasan'la Hüseyin'i alan dünya değil misin? Bak şu kaşa, bak şu koca, ciğer kebap olmuş yanar koca. Muhammed'i bir top bezi, saran dünya değil misin? Tanrı'nın aslanın alan, yedi kere usul kalan, kalan dünya değil misin? Pir Sultanım çarkın döner, döner de konar, konan dünya değil misin?
Çıktım baktım gavurdan başına.
Seyrettim obaların elleri. Her taraf.